Kıymetli dostlar, herkese selamlar. 3713 sayılı Terörle Mücadele Kanunu'nun özetinin özetini işleyeceğiz ve bunun akabinde çalışma soru ve cevaplarına bakacağız. PDF dosyasını isteyen arkadaşlarımız bu videonun altına yorumlar kısmına isteyen talebini yazabilir. Yürürlüğe giriş tarihi 3713 sayılı Terörle Mücadele Kanunu'nun yürürlüğe giriş tarihi 1991. Kanunun amacı terör eylemlerinin önlenmesi, cezalandırılması ve bu suçlarla mücadelede etkinliğin artırılması. Bu kısım mülakatlarda ve yazılılarda çıkabiliyor arkadaşlar. Amana dikkat. Terör tanımına baktığımızda terör, cebir ve şiddet kullanarak Cumhuriyet'in niteliklerini siyasi, hukuki, sosyal, laik, ekonomik düzenini değiştirmek, devletin bütünlüğünü bozmak, devlet otoritesini zayıflatmak, temel hak ve özgürlükleri yok etmek, kamu düzeni, iç ve dış güvenlik veya genel sağlığı bozmak amacıyla terör mensuplarınca işlenen, suç teşkil eden eylemlere deniliyor kıymetli dostlar. Terör suçlusu ne demek? Örgüt üyesi olup yukarıdaki amaçlarla suç işleyen herkes terör suçlusudur. Örgüt adına suç işleyen kişiler de örgüt üyesi sayılmaktadırlar. 5237 sayılı Türk Ceza Kanunu'nun şu maddeleri terör suçu sayılır. İşte burada devletin birliği ve ülkenin bütünlüğünü bozma suçu ve benzeri suçlar. Terörün finansmanı, bu madde 2013 yılında yürürlükten kaldırılmış bir madde, mülga edilmiş. Terörün finansmanı ayrı bir kanunla 6415 sayılı kanunla düzenlenmiştir kıymetli dostlar. Toplantı ve gösteriler, terör örgütü propagandasının dönüşen gösterilere katılan, yüzünü gizleyenler tam ve kısmen 3 ila 5 yıl hapis cezası ile cezalandırılırlar. Eylemde cebir, şiddet, silah veya patlayıcı varsa cezanın alt sınırı 4 yıl olur. Buradaki rakamlar önemli arkadaşlar. 4 yıl, 3 yıl, 2 yıl, tam veya kısmen, bu ifadelere amana dikkat. Örgüt adına suç işleyenler, terör örgütü üyesi olmamakla birlikte örgüt adına propaganda suçu, toplantı ve gösteri kanununa aykırılık, şiddet içerikli eylemler gerçekleştirenler de ağır ceza alırlar. Ödüllendirmeye bakacak olduğumuzda terör suçunun ortaya çıkarılmasına, delil bulunmasına veya da faillerin yakalanmasına yardımcı olanlara para ödülü verilebilir. Usul ve esaslar İçişleri Bakanlığı'nca belirlenir. Koruma tedbirlerine bakacak olduğumuzda Terörle mücadelede görev yapan kamu görevlilerine hakim, savcı, polis, asker ve terör örgütlerinin hedefi haline gelen kişilere koruma tedbirleri uygulanır. Yardım ve tazminata bakacak olduğumuzda görevleri sırasında terör eylemlerine maruz kalan kamu görevlilerine veya ailelerine tazminat yardım başlığı altında yardım yapılır. 2330 sayılı nakdi tazminat ve aylık bağlanması hakkında kanun hükümleri geçerlidir. Yürürlükten kaldırılan kanunlar var. Burası çok önemli değil. Yürürlük ve yürütme kanun yayım tarihinde yürürlüğe girer. Kanun hükümleri Bakanlar Kurulu tarafından yürütülür. Hayır, Cumhurbaşkanı tarafından yürütülmektedir. Geçici maddelerde önemli noktalar. Gözaltı süresi geçici maddede 19. maddede yer alırken terör suçu şüphesiyle gözaltı süresi maksimum 4 gün ancak 2 kez uzatılabiliyor. Cezaevi görevlileri terör suçlarına bakan mahkemeler ve görevliler hakkında yeni düzenlemeler yapılmış. Mahkeme yapısı terörle mücadelede özel bazı mahkemeler ve görevlileri kaldırılmış. Dosyalar ilgili savcılıklara devredilmiştir kıymetli dostlar. 50 adet soru ve cevaba bakacak olduğumuzda karışık ve rastgele bir şekilde bakalım. Soru 2. Terör suçlusu kimdir? Mülakatta ya da yazılıda çıkabilecek bir soru. Terör örgütü üyesi olup örgütün amacı doğrultusunda suç işleyen veya örgüt adına suç işleyen kişidir terör suçlusu. Terör suçu çocuklar hakkında da aynı şekilde mi uygulanır? Hayır, çocuklar hakkında bu madde hükümleri geçersizdir. Terör propagandası hangi hallerde ağırlaştırılır? Basın yayın yoluyla işlenirse ceza yarı oranında artırılır. Terör suçlarında şartla salıverilme oranı nedir? 3/4 oranında uygulanır. Terör suçu nedeniyle verilen ağırlaştırılmış müebbet cezası nasıl infaz edilir? Ölünceye kadar ceza infaz edilir kıymetli dostlar. Terörle mücadele görevlilerine nasıl bir avukat desteği sağlanır? En fazla 3 avukatın ücreti devlet tarafından karşılanır. Terör örgütü kuran, yöneten veya üyesi olanlar hangi maddeye göre cezalandırılır? Türk Ceza Kanunu'nun 314. maddeye göre cezalandırılması yapılır. Terör eylemi sonucu yaralanan kamu görevlilerine hangi haklar verilir? Aylık, kira yardımı, sağlık yardımı ve konut hakkı gibi yardımlar yapılır. Malulleri kamuya yerleştirilmesi nasıl yapılır? Kura ile memur veya işçi kadrosuna malul kişiler atanır.
Terör nedeniyle zarara uğrayanların mallarına ne olur? Koruma amaçlı tedbir uygulanabilir. Bu tedbirler ne kadar süreyle geçerlidir? 2 yıl içinde ihtiyati karar sunulmazsa şerh silinir kıymetli dostlar. Hangi eski kanunlar yürürlükten kaldırılmıştır? 2 sayılı kanun, Türk Ceza Kanunu 141, 142, 163, 2932 sayılı kanunlar yürürlükten kaldırılmıştır. Terörden zarar gören vatandaşlara ilk yardım nereden yapılır? Sosyal Yardımlaşma ve Dayanışma Fonu'ndan yardım yapılır kıymetli dostlar. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. İyi çalışmalar. Kolaylıklar.